Merhaba arkadaşlar, birçok kişinin merak ettiği Adana Demirspor Fenerbahçe maçının maç özetini birazdan şimdi sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce gündemden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi maçın ayrıntılarına hep beraber geçelim. Dakika dokuz, Samatta'nın pasıyla topla buluşan Gustavo'nun şutunda top direkten döndü. Gustavo topun direğe çarptıktan sonra çizgiyi geçtiği yönünde itirazlarda da bulundu. Dakika on beşte savunmanın arkasında atılan topu hareketlenen Osayi Samuel'in kale sahasına çevirdiği topu savunma karşıladı. Seken topla buluşan Samatta vuruşunu yapmakta gecikince savunma araya girdi. Dakika otuz iki, Castro sol çaprazdan yerden sert bir vuruş yaptı. Top uzak direkten döndü. Dakika kırk beş, Balotelli sağ çaprazdan uzak köşeye sert bir vuruş yaptı. Altay sağına çok iyi uzandı ve gole izin vermedi. Ve ilk yarı sıfır sıfır biterken ikinci yarıda ise dakika kırk beş sol çaprazdan ceza sahasına sokulan İrfan Can'ın içeriye çevirdiği topa Mesut Özil dokundu ve topu ağlara gönderdi. Ve bu şekilde Fenerbahçe maçı bir sıfır önde bitirdi ikinci yarı. Dakika kırk altı, Akintola'nın içeriye çevirdiği topu Balotelli yakın mesafeden sert vurdu. Altay gole izin vermedi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Biz sizleri gündemden haberdar etmeye devam edeceğiz.